Devam ya hadi vur davulcu. Vur. Oyna. Oynayacağız.
Temize temiz daha temize çıkar.
Vallahi gitmem. Gitmem. Billahi gitmem. Gitmem. Vallahi gitmem. Gitmem. Billahi gitmem. Gitmem.
Bir tek şey istiyorum. Hayır isteme. Biz konuşacağız. Söyle. Sen bir şey isteyemezsin şu an. Biz isteriz.
Söyle. Sen ne zamandan beri bir şey ister oldun oğlum? Ne zaman haklı olduk sana?
Sen az yapmadın bize. İnsan evladı bir tane vardır. Birisi bir sigara yakar verir herhalde değil mi? Ananın gözü.
Oo ayıpsın hemen.
Bak ne varsa Erkin'de var görüyorsun değil mi?
Bir duman ama bir duman. Bir duman. Hayır canım. Ne dumanı ya? Adam duman oldu zaten ya. Duman oldu dayı.
Ateş.
Adam
Bana bak.
Ben gideyim transit alayım
Berat.
Ver ver.
Bekar daha çok var değil mi?
Ben gideyim kamyoneti alayım.